Nasıl yapılır da bugün?
On how it's made.
Şişe kapakları.
Bottle tops. Taken for granted every time we open a bottle of wine, mineral water or soft drink.
Her zaman bir şişe şarap, soda veya alkolsüz içecek açarken alışageldiğimiz şişe kapakları.
But are they really that simple?
Ama gerçekten bu kadar basit mi?
Chocolate.
Çikolata. Çikolata fabrikasında çalışmak bazı çikolata bağımlıları için saf, sınırsız bir hayat mertebesi olabilirdi.
Working in a chocolate factory could be classed as pure fantasy for some chocoholics, and with 500 tons of the stuff, no wonder.
500 ton çikolatayla çalışmak hayal edilemez.
Pills.
Haplar.
Whether you prefer holistic Chinese or Western medicine, chances are you've swallowed a pill or two in your time.
İster doğanın bütünleyici gücüne inanın, isterseniz Çin veya Batı'nın tedavi yöntemlerine mutlaka bir veya iki hap yutmuşsunuzdur.
But how are they made?
Ama nasıl yapılmışlar?
And pasta.
Ve makarna.
From rigatoni to linguine, penne to spaghetti.
Rigatoni'den linguini'ye, penne'den spagettiye.
But how does a factory turn 360 tons of semolina into all this pasta?
Fakat bir fabrika nasıl olur da günde 360 ton irmiği işleyip makarnaya dönüştürür?
Every day. But first,
Ama önce
twisting off an aluminium bottle top may lack the style and sophistication of uncorking a fine bottle of wine, but as devices go, these caps are one of the easiest ways to put an airtight seal on a bottle or jar.
çevrilerek açılan alüminyum şişe kapakları bir şişe iyi şarabın mantarını çıkarmak kadar ince bir zevki yansıtmayabilir ama bilindiği gibi bu kapaklar bir şişe veya kavanozun havayla temasını kesebilmek için en iyi yollardan biridir. Ve artı bir özellik olarak bunların hepsinin yeniden değerlendirilebilir oluşudur.
And the added bonus is that they're entirely recyclable. There are hundreds of everyday objects that are capped.
Her gün kapak takılan yüzlerce nesne var.
This plant makes 250 million metal bottle tops yearly in 12 different sizes.
Bu tesis yılda 12 değişik ebatta 250 milyon metal kapak üretiyor.
The bottle tops are made from these 1 square meter sheets of aluminium, weighing 450 grams.
Şişe kapakları 450 kilogram ağırlığında 1 metrekarelik tek bir alüminyum tabakadan üretiliyor.
Some 3,500 thin aluminium sheets pass through this feeder.
Bazen bu hattan 3500 ince alüminyum tabaka geçer.
They begin by colouring the aluminium sheet with varnish, a lacquer and an ink.
İşe alüminyum tabakaları cilalayıp, parlatıp ve boyayarak başlarlar.
12 minutes of drying time is needed.
Tabakalar 12 dakikalık kuruma süresi için konvertörlere yüklenir.
The coloured sheets are set off on a conveyor for drying. Then designs are produced.
Sonra tasarımlar üretilir.
The colouring is applied by this varnisher.
Renklendirme bu parlatıcıyla uygulanır.
The aluminium sheets pass through the varnisher one at a time.
Alüminyum tabakalar parlatıcıdan bir kez geçerler. İşte basılmış tabakalar.
Here the sheet is printed. Above are the colours used.
Yukarıdakiler kullanılan renklerdir.
They are highly coloured inks that adhere well to metal.
Bunlar metale çok iyi tutunabilen çok yüksek kalitede boyalardır. Tutucular kavradıkları tabakaları kesim makinesinin taşıma sistemine doğru gönderirler.
Suction cups grab the sheets and send them towards the transport system of the punch press. This press will give the caps the required shape.
Bu kesim makinesi kapaklara önceden belirlenmiş şekli verir. Ama kapaklar birbiri ardına makineye girerek işlenmek zorundadırlar.
But the caps have to be machined in successive steps by molds such as this one.
Tıpkı burada kalıp verilmesi gibi.
The punches first cut the tops.
Kesiciler önce kapakları keserler.
Over 500 caps a minute can be produced.
Dakikada 500'ün üzerinde kapak üretilebilir. Kesicinin bıçakları 10 milyonlarca kapak kesebilen karpit denilen çok sert bir metalden yapılmıştır.
The blades of the punches are made of carbide, a very hard metal that can cut tens of millions of caps.
Kesici makinenin çıkışında kapaklar şekillendirilmişler ama henüz doğru ölçülerinde değillerdir.
At the exit point of the punch press, the caps are formed but don't yet have the right dimension.
The stretching press performs the last two cold forming steps so that the tube will have the required length.
Bu germe makinesi kapakların istenilen boyutlarını alması için gerekli son iki soğuk şekil verme adımını gerçekleştirir. Şimdi de ikinci germe aşaması.
Now for the second stretching.
Bu arzu edilen ölçülerin sağlandığı aşamadır.
This achieves the desired diameters. When the bottle top exits the press, it will finally have the desired dimension.
Şişe kapakları makineden çıktıklarında nihayet arzu edilen ölçülerdedirler. Bu noktada kapaklar istenilen şekli almışlardır.
At this point, the cap now has the required shape. The caps now have to be decorated to the client's requirements.
Şimdi kapaklar müşteri istekleri doğrultusunda boyanmalıdır.
The lateral imprint is made by this silkscreen type decorator, which colours some 100 caps in 60 seconds.
Bu yanal baskı makineleriyle dakikada 100 kapak boyanabilir.
The decorator uses an ink specially formulated to adhere to metal.
Kullanılan boyalar özellikle metale tutunabilmesi için formüle edilmiş boyalardır.
The caps will then dry in a warm air oven.
Kapaklar daha sonra sıcak hava fırınında kuruyacaklar.
The dried caps are ejected and fall into a container.
Kurutulmuş kapaklar çıkartılır ve tolayıcıya düşerler.
This decorator now prints 155 caps a minute.
Bu boyama makinesi dakikada 155 kapak boyayabilir.
The ink roller, which imprints the sides of the caps, rotates in a steady stream.
Kapakların yan taraflarını boyayan mürekkep merdanesi durmadan döner. Şimdi yapılması gereken bütün iş, şişe kapaklarını şekillendirmek ve kesmektir.
All that's required now is to form the bottle top and make the cut. The profiling and jointing machine makes the cuts and reliefs on 200 bottle tops per minute.
Profil çıkarma ve birleştirme makinesi dakikada 200 şişe kapağı kesip kabartma şekli verir. Kapakları makinede işlemek bir saniyeden daha az zaman alır.
Machining the cap takes but a fraction of a second. They sometimes have to ensure the watertightness of a container, such as a wine bottle.
Bazen şarap şişesi kapakları gibi kapakların su geçirmezliklerini kontrol edip sağlama alırlar.
For this, a polypropylene liner is inserted, which hermetically seals the container.
Bunun için kapağın içine hava sızdırmayacak şekilde polipropilen astar conta yerleştirilir. Son olarak kapakların düzgün şekilde kesilip tepelerinin doğru olarak şekillendirilip şekillendirilmediği ışık altında kontrol edilip doğrulanarak tamamlanır.
A check is carried out under a light to verify whether the cut has been properly made and the ridges well formed. At last, the final steps. This screw-type machine hermetically seals the caps onto the bottles.
Nihai adım çevirerek sıkıştırma makinesiyle kapakların hava sızdırmadan şişelere monte edilmesidir.
The 250 million bottle tops made here each year call for the machining of 1,000 metric tons of aluminium.
Burada yılda 1000 ton alüminyum işlenerek 250 milyon şişe kapağı üretilir.